Değerli izleyicilerimiz, bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Burada şu an Fahroğlu Besi Çiftliği'ndeyiz. Kurban kesimleri yapılıyor. Buradan ufak ufak insanlarla röportaj yapacağız. Burada herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun. İzleyicilerimizin, gurbetçilerin, tüm İslam aleminin. Allah kazasız belasız bir bayram geçirmeyi nasip etsin inşallah. Birlik ve beraberlik içinde. Burada vatandaşlarımızla konuşacağız. Tabii ki burada bir sıramız var. Sıradan sonra buraya gelip burada kesimler yapılıp eti parçalanıp veriyor. Şu an Mehmet amcayla biraz sohbetimiz olacak. Buradaki vatandaşlarla sohbetimiz olacak. Kadınların ayrı oturma yeri var. Biraz modernleştik artık. Eskisi gibi kapının önünde kesip şunu yapıp bunu yapıp öyle bir iş yok. Şimdi göreceğiz burada neler yapıyoruz. Selamünaleyküm. Abi hayırlı bayramlar olsun.
Aleykümselam. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Kurban kesimine geldik.
Evet.
Kaçıncı sıradayız?
Bizim 14.
14. Şu an kaçta?
7'yi kestiler herhalde.
7'yi kestiler. Daha bekliyoruz burada.
Bekliyoruz.
Nasıl, beğendiniz mi böyle bir modernleşmeyi?
Vallahi biz tabii canım böyle olması lazım. Böyle bir şey olması lazım.
Kaç senedir burada kesiyorsunuz?
Üçüncü senemiz oldu.
Üçüncü sene alıştık galiba buraya diyor.
İkinci senesi bu şekil kesiliş. Önceden normal kesmeydi.
Ha, normal alıyordun, kendi kesiyordu.
He. Hayır, burada kesiyorlardı yine ama bu düzen yoktu.
Bu düzen yoktu. Güzel olmuş ama. Böyle sevindik.
He.
Senedir var.
2 senedir, sen kaç senedir geliyorsun amca?
Ben de 4 senedir geliyorum.
Nasıl, memnun muyuz?
2 senedir var yani.
İyi tamam, Mehmet Demir'in teşkilatı güzel. Allah razı olsun.
Güzel diyor.
Halka güzel hizmet ediyor.
Buradaki hürmeti ne? Size hürmeti ne olacakmış?
Çay, kahve, kavurma daha ne olacak işte.
Burada hürmeti de mevcut değil mi?
He, evet var. Sağ olsun.
Hayırlı bayramlar diliyorum size. Teşekkür ederim.
Size de
Allah'a
Allah razı olsun.
cümlemize,
emanetsiniz.
Allah razı olsun.
İslam alemine hayırlı olsun.
Kardeşim merhabalar.
Merhaba abi.
Hayırlı bayramlar olsun.
Hayırlı bayramlar. Cümleten hayırlı bayramlar herkese.
Kurban kesimine geldik.
Kurban kesime geldik Kaman'a.
Kaçıncı sıradayız?
Biz de 11. sıradayız. Kesildi kurbanımız.
11. sıradasınız, kesildi.
Kesildi.
7. sırada dedi aynı. Sizinki erken mi oldu?
Yok, kesildi şu an. Biz de Almanya'dan geliyoruz abi.
Almanya'dan geliyor.
Aynen.
Neresinden?
Almanya'nın Münih kentinden geliyorum. Abi Türkiye cennet.
Takip ediyor musunuz bizi?
Abi ve Facebook'tan, Instagram'dan her yerden takip ediyoruz.
YouTube'da da kanalımız var. YouTube'dan biraz daha canlıyız.
Hı hı. YouTube'dan bilmiyordum da abi, takip ederim.
Abone ve beğenilerinizi bekliyoruz burada.
Tabii ki.
Var mı orada? Kim kaldı sizlerden Almanya'da?
Almanya'da hepimiz geldik ailecek abi.
Hep kimse kalmadı.
Kalmadı abi.
Amcamın bir.
Kurban kesmeye geldik çok şükür. Kamanımıza, vatanımıza.
Ne zaman gidiyoruz? İzin ne zaman bitiyor?
İzin bir ay daha buradayız abi çok şükür.
İyi, bir ay daha buradasınız.
Bir ay daha buradayız. Bir ay sonra döneceğiz inşallah.
İyi, hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar diliyoruz.
Sağ olun. Hayırlı bayramlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Gelin sizden konuşacak şöyle, gelin ya, ne kaçıyorsunuz?
Merhaba.
Burada teyzem var. İnce Mehmet emmimin bacısıydın değil mi sen?
Ablasıyım.
Ablasısın.
Evet.
Sen buradan mı kesiyorsun kurbanı?
Ben burada kesiyorum. Sağ olsun İnce Mehmet her sene bana bir kurban veriyor.
Her sene bir kurban veriyor mu?
Baba malı.
Babam aldan veriyor diyorum.
Baba malı.
Olsa gelir, bazı başkası olsa vermez.
Vermez. Allah razı olsun.
Nasıl düzen nasıl? Sen yardım ediyorsun. Hani çiçingan donu neyini giymişsin bir şey yok.
Gidiyor. Giydim. Ben anca evde çalışıyorum. Eve yardım ederim. Burada kasap var.
Her şeyi var.
Parçalıyor. Elimize veriyor. Allah İnce Mehmet gibi herkese kardeş versin.
Peki önceden nasıl diyordunuz? Önceden varıyordunuz, derisini yüzüyordun. Ha ben mesela kellesini kestik, derisini yüzdük, parçalarken kaçtık.
Evet, önce zordu. Önce çok zorudu. Şimdi çok kolaylaştı.
Hayat gitgide modernleşiyor.
Tabii tabii. İnce Mehmet çıkarttı bunu kardeşim, babamın oğlu. Her sene de bir kurban verir.
Anayın oğlu da hal.
Şimdi babamın oğlu o benim.
Babayın oğlu.
Aynı babam gibi.
Allah razı olsun.
He, babamızın yerine koyduk onu.
Allah yolunu vermesin.
Her sene bir kurban veriyor. Dediğimiz siyete veriyor. Bazı alıyor parayı, bazı almıyor. Çünkü baba malı var.
Baba malı var diyor.
Onun için bedava veriyor bana.
Bacılık.
Evet.
Bacı kardeş, bacı kardeş.
Evet.
Oraları karıştırma dedi.
Ortakçıyık.
Kamana böylesi lazım, birkaç tane lazım, gelişmesi lazım.
Gel abla sen de konuşak, gel gel. Sen de konuşak biraz gel.
Gel, gel sen de gel.
Konuşmayın, boş ver.
Gel, bir şey olmaz, ne olacak da.
İnşallah akşama çıkarız.
Evet.
İnşallah.
Değerli izleyicilerimiz, röportajımız devam ediyor. Burada ablam da. Abla hoş geldin, hayırlı bayramlar olsun.
Hayırlı bayramlar herkese, bütün Kaman'a, bütün İslam alemine.
Allah razı olsun. Nereliyik abla?
Ben buralıyım, Kamanlıyım. Müderrisliyim daha doğrusu.
Müderris Mahallesi'nden.
Müderris Mahallesi'nden.
Köylümüz, mahalle olduğumuz.
Ha. Normalde Kaman'da eşim Kamanlı ama kendim müderrisliyim. Yani böyle bir sistemin olması çok güzel. Böyle bir tane değil, birkaç tane olması lazım.
Daha çok olması gerekiyor değil mi?
Tabii daha çok olması lazım. İnsanlara kolaylık olması lazım. Çünkü dediğiniz gibi eskiden çok perişan oluyordu. Kimi elini kolunu kestiriyordu, beceremiyordu. Şimdikilerin çoğunun erkeği yok. Yani çok zor kurban kesmek bu şu zaman.
Doğru. Ondan dolayı bu zamanda doğru söylüyorum.
Yani
Ama moderne artık alıştık. Gelişime alışmamız gerekiyor.
modern tabii ki yeniliklere açık olmamız gerekiyor. Güzel şeylerin Kamanımıza da gelmesi gerekiyor. Bu, yani bunun gibi daha gelişken. Yani yenilikleri olması gerekiyor. Çok istiyorum. Her şeyle Kamanımızın çok eksiği var aslında da.
Evet, eksiği var. Kim bizde, benim amacım burada Kaman'a kim bir hizmet getirirse yani.
Yani sizin şeyiniz çok güzel. Ben takip ediyorum zaten şeyinizi, televizyonunuzu.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bütün ölüler, diriler ve işte etkinlikler, burada olan her şeyi takip etmeye çalışıyorum. Çok güzel.
Allah razı olsun.
Sağ olun, elinize sağlık. Yani daha da güzel olsun isterim. İnşallah.
İnşallah. Teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Rica ederim.
Değerli izleyicilerimiz, röportajımız abi nereye kaçıyorsun? Dur bu konuşak da öyle git. Kurbana geldin.
Ha, değil mi?
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar olsun Özkancığım.
Sen yurt dışındaydın zaten.
Yurt dışındaydım. Geçen sene bulunamadım. Bu sene buradayım.
Sırf kurbana geleyim dedin.
Aynen öyle. Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Allah razı olsun cümlemize ecmaîn.
Güzel, gerçekten çok güzel bir ortam. Şeyleri çok güzel.
Arabayı bir çekelim.
Ortamı çok güzel.
Kesimhanesi neyi hemen tamamen.
Hiç aynen profesyonel ekibi var. Geçen sene de zaten ailem buradaydı. Çoluğumdan çocuğumdan.
Senin gelmeye pek gerek yokmuş hesabı zaman.
Aynen <laughs> aynen öyle.
<laughs> Kendileri kesin, sen bir et parçalamaya varacak akşam.
Evet. Evet. Yani en büyük sıkıntı zaten bunun olmaması. Herkes evinde kestiği zaman inan bilen var, bilmeyen, bilinçli olan var, olmayan var. Kazaya falan sebebiyet vermeden bayram tadında çok güzel ortamıyla adam yapmış yani sağ olsun.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Bir kez daha söylüyorum. Bütün İslam aleminin kurban bayramı mübarek olsun.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Başta köylülerimiz.
Buradan köylerinden şurada yurt dışında olanlar var.
Evet, Kuveyt'te olan, evet, Kuveyt'te olan arkadaşlarım var.
Katar'da olanlar var. Bak, Kuveyt'te olanlar var.
Malta'da özellikle beraber çalıştığım arkadaşlarım var.
Evet, Malta'da çok var.
Hepsinin bayramını kutluyorum. Hepsine sevgiler, saygılar sunuyorum.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olasın.
Hayırlı bayramlar. İzleyicilerimiz şimdi Kaman'ın en fenomen berberlerinden. Abi ne ördün?
İyi Özkan'cığım, sen ne yapıyorsun?
İyi valla.
Öncelikle hiçbir şey vurmuyoruz çok şükür.
Eline bıçak almıyorum şöyle o. Ne
Öncelikle herkesin bayramını kutlarım. Hayırlara vesile olsun.
Allah razı olsun.
Dayımın burada teşkilat çok güzel.
Dayım mı oluyor?
İnce Mehmet dayımız.
Ondan dolayı da mecbur.
Evet.
Övecek mecbur.
Övmemiz lazım tabii ki. Her şey çok güzel. Elimize hiçbir şey vurmuyoruz.
Gerçi ekipleri çok güzel burada.
Ortam güzel. Ekip de sağlam burada. Kesiyor, yüzüyor, parçalıyor. Arabamızı koyuyoruz, gidiyoruz evimize. Kavurmamızı yapıyoruz, yiyoruz.
En iyisi doğru.
He.
Bir yerimizi neyimizi kesmeden değil mi?
Yok, hiçbir şey yapmıyoruz. Çok güzel bu.
Ama maşallah üstün başın şöyle bizde mesela kurbanı kapıda kesince böyle oluyor.
Evet, buranın çok ne bileyim bize geldi çalışıyoruz, çalışmıyoruz zaten.
<laughs> Doğru söylüyor. Var mı abi isteyen? Teşekkür ederim.
Canınızın sağlığı. Herkesin bayramını kutlarım.
Hayırlı bayramlar. Eyvallah, Allah razı olsun. Değerli izleyicilerimiz burada küçüğüyle büyüğüyle herkes burada kurban telaşında. Bir heyecan var burada. Merhabalar.
Merhaba.
Seni bir tanıyalım mı?
Benim adım Elif Yıldız.
Elif Yıldız.
Evet.
Kurban kesmeye geldik.
Evet.
Nasıl böyle mi iyi, eskiden mi daha iyiydi? Mesela böyle kapının önünde mi kestik iyiydi?
Kapının önünde kesmek çok kötü. Burada böyle kesmek daha iyi.
Elimizi bile vurmuyoruz.
Evet.
Elimiz kokmuyor.
Evet.
Üstümüz kan olmuyor değil mi?
Evet. Çok iyi oluyor. Ben mutluyum.
Babandan bayram harçlığını aldın mı?
Aldım.
Kaç lira verdi?
100 verdi.
Az vermiş. Yurt dışından geldi, euro dolar vermesi lazımdı değil mi?
Daha isteyeceğim.
Daha istemen gerekiyor bence. Buradan bir şöyle bir el salla, bir bayramlarını kutla.
<laughs> Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İlyas abi yüz az olmuş. Değerli izleyicilerimiz, Fahrioğlu Çiftliği'nin sahibi, namı diğer İnce Mehmet Emmi. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasılsın emmi, kolay gelsin.
Vallahi iyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim valla, müşterilerin elin yüzünde kan yok da sende kan maşallah çok.
Ya şimdi ister istemez elimizi vurmak zorunda kalıyoruz. Tabii o da kan sıçrıyor. Ben buradan sizin kanalınız aracılığıyla tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ayrıca geçtiğimiz Şubat ayında ülkemizde meydana gelen o büyük depremde ailesi ve yakınlarını kaybedenlere başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum.
Allah razı olsun dayı.
Biliyorsunuz bayramlar bir evlerde cenaze olduğu zaman buruk geçer, biliyor musun? Mutlaka onların bayramları buruk geçiyordur. Onlara da sabırlar diliyorum.
Amin inşallah. Burada teşkilat güzel, halk da memnun. Hani müşteriler de memnun.
Vallahi geçen yıl yapmıştık zaten biz bunu. Geçen yıl da böyle bir röportajımız oldu. Yani hijyenik bir şekilde, can güvenliği en üst düzeyde olan bir şekilde, evet, kimsenin inşallah kılına leke gelmeden tamamlayacağız.
Kimseye zarar vermeyecek şekilde.
Şu anda da herhalde 10. hayvanımızı kesiyoruz.
Maşallah kaç hayvan satıldı?
Bu sene 35, 5 de dışarıdan geldi, 40 tane kesiyoruz.
40 tane toplam.
He, seneye biraz daha fazla olur inşallah.
Allah utandırmasın inşallah. Teşekkür ederim abi. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim, ben teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, burada Fahrioğlu Besçi'de kurban telaşı. Böyle bir kurban telaşı geldik, izledik vatandaşlarımızla. Röportaj yaptık. Küçüğüyle büyüğüyle, müşterileriyle, sahibiyle buradan güzel bir ortam diyor. Şu an arkamızda da zaten gördüyseniz sırayla giriyor.
Kurban buraya sırayla gelip sonrasında kesimi yapıp derisi yüzülüp buradan sonra da etimizi parçalayıp kurban sahiplerine iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, herkesin kurban bayramı mübarek olsun. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kazasız belasız bir bayram olması dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Aşk ile kalın efendim.